Evet sevgili izleyiciler, bugün nerede? Bahçelievler'de dünyanın her yerine ucuz bilet. Evet, hemen yanımızdan sözü uzatmadan Ersin Bey'e dönelim. Sizi kısaca bir tanıyalım.
Ben Ersin Bozcan. Antalya'da bir merkez şubemiz, İstanbul Bahçelievler'de bir şubemiz olmak üzere toplam iki şubemiz olmakta. Dünyanın her yerine uçak bileti satmaktayız. Bunun yanında tatil, gemi turları, organizasyonlar yapmaktayız. Böyle çalıştığımız, düzenli şekilde çalıştığımız büyük şirketler, büyük firmalar var. Aynı zamanda normal olarak müşterilerimize yardımcı olmaktayız. Yani özellikle telefonla olarak.
İstanbul'da kaç şubeniz var?
İstanbul'da şimdi bir şubemiz var. Bir şube daha yakın zamanlarda açmayı düşünüyoruz. Antalya merkezli olarak çalışıyoruz.
Peki İstanbul'daki şubemizin numarasını verebilir miyiz veya web sayfasını verebilir misiniz?
Tabii, tabii. 0212 505 18 23. Biz ucuz bilet konusunda gerçekten çok iddialıyız. Yurt içi ve yurt dışı uçak biletlerini bizden daha ucuza evet.
Bir yerde bulamayız. Peki buradan diyelim Diyarbakır'a veya Malatya'ya, Şanlıurfa'ya gitmek isteyen birbirinden değerli izleyicilerimiz olursa, size aramak olursa bilet ne kadar?
Evet. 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 Evet, bizi aradıkları zaman biz onlara hangi firmada, hangi zamanda en ucuzsa, en uygunsa onlara onu bulup müşterileri o şekilde yönlendiriyoruz. Biz bunu yaptığımız için bir müşteride memnuniyet oluyor. Sürekli artık seyahatlerini bizle gerçekleştiriyor. Bir uçuş yapmadan önce bizi arıyor. Hangi tarihte gitmeliyim? Hangi tarihte Hangi tarihte olmalı diye biz onları yönlendiriyoruz. Bu konularda faydalı oluyoruz. Aynı zamanda vize işlemleri yapmaktayız. Avrupa, Çin, Uzak Doğu ülkelerine vize almaktayız. Bunun yanında işte tatil, uçak bileti, otel, organizasyon işlerini yapmaktayız. Yani 0212 505 18 23 0212 505 18 23.
Neler tekrarlar mısınız? Yani peki internet üzerinden bilet alma şansları olabilir mi?
Evet.
Örnek diyelim gece yarısı aradı, şube kapalı, nasıl gerekiyor?
Evet, evet, evet. Evet, evet. Uçakal, uçakal.com. Ama uçak alın L'si iki tane. Uçakal.com.
.com.
Evet.
Evet, son söylemek istediğim bir şey var mı?
Son söylemek istediğim söz, yani insanlar bilet almadan önce bir bizi arasınlar önce. Önce bizi arasınlar, bizden fiyat almadan hiçbir yerden almasınlar. Biz bu konuda iddialıyız. Müşterileri doğru yönlendirdiğimize inanıyoruz. Bu bize devamlılık sağlıyor. Biz de bu devamlılığın verdiği gururla yolumuza daha iyi bir şekilde devam ediyoruz. Daha iyi bir şekilde insanlara yardımcı oluyoruz. Bilet almadan önce yine söylüyorum, mutlaka bizi arasınlar. Bizi ararlarsa çok memnun olurlar.
Memnun oluruz.
Yani kendileri memnun kalacaklar. Biz onlara yani gerçekten ilgileniyoruz. Müşterilerimizle onlara çok en uygun biletler buluyoruz yani.
Evet, Ersin Bey, ben size sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Rica ederim, rica ederim.
Sağ olun, var olun.